Thank you. Thank you. Thank you. Hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Buca'mıza hoş geldiniz. Welcome to Buca.
Dobro nam došli, kaže, u Buđu, drago nam je što ste tu.
Sizlere
Bu da Igor Zalov, danas torunu, Rade'nin torunu. Evet, evet.
Very good.
Hep şimdi yapacağız.
Turkey, Buca. Good.
Good.
Buradayız. Buradayız efendim. Başkanım böyle bakalım.
Znači, Anastasija je glavna večeras, da se zna.
Šta ima na bar? Šta ima na bar?
Sad ćemo nešto da naručimo, ja vas da smestim tamo.
Ajde. Aha, ajde.
Buradayız efendim.
Gösterimler ve etkinliklerimiz Buca Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi, yani burada Pembe Köşk'te ve Tarık Akan Gençlik Merkezi.
Genç bir festival olmamıza rağmen şu ana kadar İzmir'e ve Türkiye'ye Balkan coğrafyasının çok önemli sinemacılarını konuk ettik ve onların tecrübelerinden yararlandık. Bu bağlamda her yıl daha büyüyerek daha fazla sinemacı misafir etmeyi amaçlıyoruz. Bunun yanı sıra bizim bir sözümüz vardı ve bunun arkasında duruyoruz. Ve bu akşam da bunu burada tekrar vurgulamak istiyorum. Biz makul bir süre içerisinde Türkiye'nin değil, Balkanların değil, Avrupa'nın da değil, tüm dünyanın en önemli Balkan temalı film festivali yapacağımıza inancımız tamdır. Ve bu konuda çabamızı sarf ediyoruz ve sarf etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla aşağı yukarı 5 yıl sonra Balkanlar ve sinema denince Buca'nın ve İzmir'in Balkanların bir sinema merkezi olacağını size şimdiden söyleyebilirim. Yani neden bizim ödülümüz şemsiye ve neden sarı?
Şöyle bir cevabımız var bizim bu konuda ve umarım hepiniz benimsersiniz ve sahip çıkarsınız. Neden şemsiye ve neden sarı? Çünkü İzmir'de iki mevsim vardır. Yaz ve sonbahar. Çünkü İzmir'de ya güneş vardır ya da yağmur yağar. Şemsiyemiz sarı çünkü güneşin rengi sarı ve bizi yağmurlu günlerde yağmurdan korur ve güneşin rengini hatırlatır. İşte bu yüzden sarı şemsiye. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Herkese sinema dolu bir hafta dilerim.
Balkanlar deyince bizim aklımıza gelen açıkçası yemyeşil bir coğrafya, mutlu, güzel insanların bulunduğu bir coğrafya ama aynı zamanda acının, hüznün hiç yok olmadığı bir coğrafya. Sanat da acıyla, hüzünle, mutlulukla ve güzellikle ortaya çıkan bir durum. İnsanoğlunun içerisindeki yaşadığı o durumları, içerisinde yaşamış olduğu hezeyanları, mutlulukları sanatla ortaya çıkartabildiği bir durum. Ve Balkan coğrafyası da bu sebeple gerçekten sanata karşı hem çok ilgili ve gerçekten sanatsal manada da çok güzel eserler ortaya koyan bir coğrafya. Ve bunu burada 6 yıldan beri çok iyi bir şekilde görüyoruz ve gerçekten çok kaliteli filmlerin, şu ana kadar çok kaliteli filmler izledik ve bu 6.sını düzenlediğimiz festivalde de yine çok güzel filmler izleyeceğiz ve belki de Buca bu yıl bu pandemi döneminde sanata doyacak, sinemaya doyacak ve önümüzdeki yıllarda da bunu daha da geliştirerek gerçekten Buca'mıza, İzmir'imize yakışır çok çok daha iyi ortamlarda, çok daha iyi fiziki ortamların bulunduğu, sinema salonlarımızın bulunduğu bir Buca'da bu festivali yeniden hayata geçireceğiz. Bizim için ilk göreve geldiğimiz günden itibaren kendimize şiar edindiğimiz bir anlayış var. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından bir tanesi kopmuş demektir söylemi. Bizim için en önemli, bizim Buca'da yapacağımız 5 yıllık çalışmanın en önemli yol haritalarından bir tanesi Ulu Önderimizin bu söylemi. Buca'da biz sanatsız kalmayacağız. Buca'da Yaklaşık 80 bin öğrencinin bulunduğu İzmir'in en büyük ilçesi, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden bir tanesi Buca ve yine Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden bir tanesine sahibiz. Kentimiz Türkiye'nin birebir replikası diyebileceğimiz durumda 81 vilayetten insanın bulunduğu ve Anadolu ve Balkan coğrafyasının adeta küçük bir oluşumu diyebileceğimiz bir kentte yaşıyoruz. Özellikle Buca'mızda Cumhuriyet dönemiyle beraber ciddi manada bir Balkanlarda yaşayan vatandaşlarımızın göçü özellikle Buca'da özellikle yoğunlaşmış ve Buca'da göçmen vatandaşlarımızın yoğunluğuyla tanınan bir kent. O yüzden özellikle Buca'mızda böylesi bir film festivali yaptığımız için bizler de onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Evet, Buca sanat diyoruz, sanatla daha çok iştigal olan, sanatla yoğrulmuş bir kentten bahsediyoruz ama Buca'mızda ne yazık ki açıkçası sanatı gerçekleştirebileceğimiz, sanatsal etkinlikleri gerçekleştirebileceğimiz fiziki mekanlar konusunda da çok ciddi yoksunluk çekiyoruz. Ben buradan Bucalı hemşehrilerime şöyle bir müjde vermek istiyorum. Belki önümüzdeki dönem, belki 7. Panorama Film Festivali olmayabilir ama ondan sonraki ve diğerlerini inşallah Buca'mızda gerçekten Buca'mıza yakışır sinema salonlarıyla, güzel bir tiyatro salonuyla, güzel bir gösteri sanatları merkeziyle bu festivali çok daha güzel ortamlarda, çok daha iyi fiziki ortamlarda, çok daha pandemi sonrasında da çok daha iyi katılımlarla yapacağımızı düşünüyorum. Bizler bunun için kendimizi gerçekten tüm ekibim adına bunu size söylüyorum. Biz kesinlikle ve kesinlikle Buca'yı İzmir'de, Türkiye'de sanatın odak noktasının olduğu bir kent haline getireceğiz. Sanata bu kenti doyuracağız. Buca'yı festivaller kenti haline getireceğiz. Sinema festivalleri, tiyatro festivalleri veyahut da diğer sanat dallarında birçok festivalle sanatla, sanatçıyla halkımızı bir araya getireceğiz. Bunun dışında bunun için o fiziki mekanlardan bahsederken biz hem sanatı, sanatçıyı vatandaşımızla buluşturacağız ama aynı zamanda sanatçı da yetiştirmek istiyoruz.
Pandemi nedeniyle aranızda bulunamadığım için çok çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Bütün günümüzün zor koşullarına rağmen 75 tane Balkan, 25 tane Türk filmini bir araya getirip bu festivali yapmak azımsanacak bir şey değil. Ve bunu borçlu olduğumuz Marmara Üniversitesi değerli profesörlerinden gerçek dostum Sayın Selahattin Yıldız'a, Buca Belediye Başkanı'na ve belediyesine ve diğer katkısı olanlara çok çok teşekkür ederim. Şu pandemi günlerinde bunu fark ettim ki sinema bizim en gerçek dostumuz. Sıkıntılı gecelerimizin ayrılmaz bir parçası oldu. Sinemanın önemini bir kere daha kavradık. Onat Kutlar'ın sinema için, rahmetli Onat Kutlar'ın söylediği bir şeyle sözlerimi devam etmek istiyorum. Sinema bir şenliktir derdi. Gerçekten hepimizin şenliği olsun. Sizlere iyi seyirler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Well, what to say?
Ne söylesem?
It's so nice cinema.
Teşekkürler.
<laughs> Beautiful cinema.
Sinema. Çok güzel.
Congratulations. Fantastic idea, Sally.
Bu çok güzel bir organizasyon.
Great idea. Beautiful.
Teşekkür ederim Salih.
To make such a fantastic festival, Balkan Film Festival.
Böyle bir organizasyonu, böyle fantastik bir organizasyonu gerçekleştirdiğin için, Balkan Film Festivali'ni gerçekleştirdiğin için çok teşekkürler.
I'll be very short because we are late. You know what? Everybody knows where we are, where is the Balkan.
Biraz daha kısa konuşacağım.
But with such a festival, with such a beautiful films and film directors and film artists, what we have, we can to show the world who we are.
Böyle güzel bir festivalle, böyle güzel, böyle mükemmel sanatçılarla, yönetmenlerle bütün dünyaya kim olduğumuzu gösterebiliriz, göstereceğiz.
So again, congratulations on such a wonderful festival. It's my first time in Izmir, and I'm waiting to see a lot of beautiful things in this city.
Tekrar söylemek istiyorum, böyle güzel bir festivali organizasyonunu gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much for this award.
Çok güzel bir şehir İzmir.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Okay?
Sürdüren, kentte sanat rüzgarı estiren sanatçı dostu Buca Belediye Başkanımız Sayın Avukat Erhan Kılıç konuğumuza, onur konuğumuza plaketini ve çiçeğini takdim ediyor.
Sadece Balkanların değil, tüm dünyanın yakından tanıdığı Hollywood yıldızımız ve hepimizin de gerçekten ilgiyle izlediği filmlerde oynayan değerli sanatçımız Rade Bey'e bizi bu güzel festivalde onurlandırdıkları için tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine onur konuğu olarak da festivalimize katıldıkları için de bu naçizane plaketlerimizi verdik. Tekrardan hoş geldiniz. Herkese tekrardan iyi seyirler diyorum. Sağ olun.
Evet, 6. Balkan Panorama Film Festivali'ne ev